Merhaba arkadaşlar. Biçim bilgisi soru 24. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi aldığı ek bakımından ötekilerden farklıdır? A. Bizim göreneklerimize göre yaşlılara saygı gösterilir. B. Ramazan'da pide yemek gelenek haline gelmiştir. C. Olanaklarım daha iyi olsaydı mutlaka okurdum. D. Sorudaki seçeneklerde bazı hatalar tespit ettim. E. Cildindeki gözenekleri sıkılaştırmak için buz kullan. Soruyu çözmek için yarım dakika süreniz başladı. Süremiz doldu. Artık sözcükleri inceleyelim. A seçeneğinde görenek sözcüğü. Bunun kökü görmek bir fiil kök. Üzerine enek eki gelince görenekmek diyemiyoruz. Dolayısıyla isim olmuş. Enek eki de fiilden isim yapan ektir deriz. Gelenek sözcüğünde kök gelmek, yani bir fiil kök. Üzerine enek eki gelmiş, gelenekmek diyemiyoruz. Fiilden isim yapan ek. Olanak sözcüğünün kökü olmak, fiil kök. Olanakmak diyemiyoruz, artık isim olmuş, fiilden isim yapan ek. Seçenek sözcüğünün kökü seç, seçmek diyebiliyoruz, fiil kök. Ama seçenekmek diyemiyoruz, isim olmuş, fiilden isim yapan ek. Gözenek sözcüğünün kökü göz. Gözmek diyemiyoruz. O halde bu bir isim kök. Üzerine enek eki gelmiş, gözenekmek de diyemiyoruz. Yani bu sözcük bir isim olmaya devam ediyor. O halde burada ek, isimden isim yapan ek diyeceğiz. Dikkat edin, hepsi fiil kökün üzerine gelmişti. Fiilden isim yapan ek görevindeydi. Burada isim kökün üzerine geldi. İsimden isim yapan ek görevinde. Dolayısıyla farklı olan Edirne seçeneği. Cevap da buydu. Doğru bulanları tebrik ederim. Her gün bir soru için de kanalıma abone olursanız sevinirim.